Evet, e, bugün bahsedeceğim konu R S dört yüz seksen beş olarak da bilinen, yaklaşık tabi veri hızına bağlı olarak bin iki yüz metreye kadar da, e, iletişimi destekleyen, e, bir protokol. Bu çok noktalı çift yönlü seri iletişim veri yolu. E, bu bir standart. E, yaklaşık altmış iki nokta beş kilobit hızında kullanırsanız, e, bölü saniye tabi bin iki yüz metreye kadar, e, üç yüz yetmiş beş kilobitte kullanırsanız üç yüz metreye kadar, e, gibi, e, çift yönlü iletişim yapabiliyorsunuz. E, yani iki kabloyla. E, bir protokol. E, bunu niçin kullanıyoruz? Yani Arduino'nun R X, T X uçları varken, C P I, I kare C gibi protokoller varken, e, neden bunu kullanıyoruz derseniz mesafeyi uzatmak için. Diyelim ki buraya bir, e, Arduino koyduk, bir joystick kolu yaptık, bir proje yapıyoruz. Çok uzak bir mesafeye, diyelim ki bin iki yüz metreye, o duruma göre, kablonun kalitesine göre değişir. Onu da belirteyim, cihaz sayısına göre, şuna buna her, her şeye göre değişir. Ee, bir servo motoru kontrol edeceğiz. Üstüne, e, şey takacağız, kamera takacağız. Bu kamerayla yukarı aşağı sağa sola hareket ettireceğiz diyelim. Bu, e, o işe yarıyor diyebilirim. E, bunu Bu entegreleri diyelim ki gittiniz Konya Sokak'tan bulamadınız. Öyle özellikle böyle karantina günlerinde nereden bulabilirsiniz? Modemlerde, böyle şeylerde, e, barkod okuyucularda, yani Ethernet kart yuvası gördüğünüz her türlü, e, devrede, hurdada bulabilme şansınız var. Ben de ilk başta ekranda gördüğünüz hurdadan söküp yapacaktım. Fakat, e, videoların altına, e, soru geldi. Daha önceki yaptığım videolarla alakalı pek anlat-, anlatamamışım sanırım. E, bugün tekrar baştan anlatacağım. E, bu sayede, e, soran arkadaşlarım da cevaplamış olacağım. Ayrıyeten siz de uzun mesafe kamera kontrolü ya da başka bir iletişim için bunları kullanabilirsiniz. E, kablolu olarak. E, isterseniz başlayalım. Bunun için, e, bir iki, iki adet Arduino'ya ihtiyacımız var proje için. Onun haricinde dediğim gibi bu sefer hazır modül kullandım. E, birkaç tane kabloya ihtiyacımız var. E, Arduino'nun kendi üzerindeki, e, L E D'i kullanacağız. Onun haricinde de pek bir şeye ihtiyacımız yok işin açıkçası. İlk başta modülleri breadboard'a yerleştiriyorum. Fakat tek breadboard'a sığmadığı için iki breadboard'u birleştirerek o şekilde yerleştiriyorum. E, yoksa pinler, e, yan yana geleceği için tek bir breadboard'a takmamız pek mümkün gözükmüyor. İlk olarak modülün A ve B yazan uçlarını A ucuna A ucuna, B ucunda B ucuna gelecek şekilde bağlıyorum.
Devre şeması şekildeki gibi. Öncelikle R E ve D E yazan uçları kısa devre yapıyoruz. Verici için bu uçları artı kutba, alıcı için bu uçları G N D ucuna bağlayarak tamamlıyoruz. Aslında R E ve D E pinlerini ilk başta iki nolu pine bağlıyorum. Fakat daha sonradan iki nolu pini yazılımda aktif etmediğim için daha sonradan izleyeceğiniz üzere artı ve G N D uçlarına bağlayarak işi bitiriyorum. Son olarak yapmamız gereken modüllerin D I pinini Arduino'muzun T X bacağına, R O yazan pini de Arduino'muzun R X bacağına bağlıyoruz. Modüllerimizin artı ve eksi uçlarında artı beş volt ve G N D'ye bağladıktan sonra yapacağımız artık başka bir işlem kalmıyor. Bundan sonra yazılımımıza geçebiliriz. Evet, soldaki yazılımımız verici olsun. Sağdaki yazılımımız da alıcı olsun.
Şunu da aşağıya atayım. Vericiden e, sinyal gönderirken normalde şu kablosunu, şu e, D E ve R E uçlarını verici de artıya bağlıyoruz. Alıcı da eksiye bağlıyoruz. Ya da buradan yazılımla hallediyoruz. Örneğin iki nolu pini e, şurada bir de pin mod yapmayı unutmuşuz arkadaşlar. Ama yine de çalışıyor. O ayrı bir şey. Çünkü buradaki led çok düşük bir sinyal üretiyor. Siz normalde e, buradaki output'u yazdığınız zaman entegre yine de çalışıyor. Yine de çıkışa sinyal veriyor. Fakat e, çok düşük bir şey akımı veriyor arkadaşlar. O kadar. Şunu output yapmasanız bile aslında o sinyalle e, L E D'i çalıştırabiliyorsunuz. Onunla ilgili de video yapmıştım. E, şu kontaklaması için öyle söyleyeyim. Yani çıkış transistörlerini devreye sokması için şu komut. Ama yine de board'un üzerindeki L E D'i çalıştırmaya yetiyor diye tahmin ediyorum. E, normalde şu şekilde yapmanız gerekiyor. E, örneğin bu veriyi göndermeden önce şuraya digital write, örneğin iki nolu çıkışımızı çıkış yaptık diyelim. Şuraya high diyoruz. Daha sonra komutu gönderdikten sonra şu komutu tekrar alıyoruz. Komutu gönderiyor. Şuradan sonra tekrar low yapabiliriz. Yani veri göndermeden önce yükseğe çekip veri gönderdikten sonra düşüğe çekiyor ki alıcı, çünkü aynı entegre hem alıcı hem de verici olarak kullanabilirsiniz. O durumda duruma göre göre low, duruma göre high durumuna sokabilirsiniz. Yani veri alırken low, veri gönderirken high yapabilirsiniz. E, program hepi topu bu kadar. E, videoyu e, bir arkadaşın sorusu üzerine hazırlamıştım. E, bu şeyi niye kullanıyoruz? E, onu da tekrar açıklayayım. Uzun mesafelerde veri gönderebilmek için, örneğin bu odaya ben bir sistem koydum. Arduino kartı taktım, bir de joystick taktım. E, binanın dışına ya da birkaç bina öteye, birkaç yüz metre mesela mesafeye ben bir kamera sistemi koyacağım. Servo motor koyacağım. Kamerayı yukarı aşağı sağa sola hareket ettirsin istiyorum. E, bu sistemle kablo mesafesini uzatabiliriz. Aslında bu sistem kablo mesafesini uzatmak için, yoksa direkt R X, T X uçlarıyla da Arduino'ları haberleştirebilirdim. Ya da C P I kullanabilirdim, I kare C kullanabilirdim. Fakat bunun kullanılış amacı farklı. Ee, bir de çok fazla mesela yüzlerce cihaz bağlayabiliyorsunuz. Yüzlerce demeyeyim, yüz yirmi yedi cihaz diyeyim. Ee, çok fazla cihaz bağlayabiliyorsunuz. Birden fazla kamera sistemi kurdunuz diyelim. Ee, ay-, bütün hepsini bu hat üzerinde uzun mesafelerde haberleşmesini sağlayabilirsiniz.